Efendim gördüğünüz gibi Mustafa Kemal Atatürk bizim milli değerimizdir. Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'nin önderi Mustafa Kemal Atatürk. Bütün emperyalistler bu ülkeyi işgal ettiği zaman ülkemizi tecavüzlerden, hırsızlıklardan, uğursuzluklardan, yağmalardan kurtaran Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü, Kazım Karabekir, efendim Feyzi Çakmak ve bir sürü isimsiz kahramanlar ve halkımız bu dönemde bu düşmanları buradan atmak için savaşıldı. Atatürk'e bu ülkenin sürekli bir vefası vardır. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur ve kurucusu olmakla birlikte kadınlara da seçme seçilme hakkını dünyada tanıyan ilk liderdir Mustafa Kemal Atatürk. 23 Nisan'ı da çocuklara armağan eden bir liderdir. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ü neden rahatsız oluyorlar? Burada ne mutlu Türkiye yazısı yazıyor. Ne mutlu Türkiye demek bir ırkçılık demek değil. Bu bir kimliktir. Irkı ne olursa olsun bu ülkede yaşayan insan Türktür. Bu Türk ulusudur. O anlamda şey yapılıyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi bu yazı okunmuyor. Burada okunuyordu. Bu boyandığı zaman yazı ortaya çıkacak. Maksatlı olarak boyamıyorlar. Aynı zamanda etraflarında burada gördüğünüz gibi etraflarında Mustafa Kemal Atatürk'ün şeyi var. İlkeleri var. Efendim altı ilkesi var. İşte halkçılık, milliyetçilik, devrimcilik, cumhuriyetçilik vesaire, devrimcilik hepsi devam ediyor. Bu anlamda bundan rahatsız olan birileri var ki bunları maksatlı olarak efendim burada bayramlarda, seyranlarda mülki amirler, belediye başkanları, CHP, Atatürk düşüncelerine vesaireler, belli partiler burada bu Atatürk'ün bu heykelinin yanında toplantı yapıyorlar. Bunu görmüyorlar mı burada? Görüyorlar. Niye konuşmuyorlar? Burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne Atatürk, yani Atatürk'ü savunan bir parti. Tamam, doğru. Atatürk'ü savunan, Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk kurdu zaten. Ama Ünye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanı ve yöneticilerine buradan kınıyorum ve sesleniyorum. Niçin bu Atatürk'ün bu yazılarının burada geldiniz, toplantınız gördünüz. Niçin bunu bir haber yapmadınız? Niçin konu etmediniz? Bunun yapılması için niçin böyle bir şeyde bulunmadılar, cürette bulunmadılar? Onları da buradan kınıyorum ve istifaya davet ediyorum CHP yönetimini buradan. Ben hep AKP'yi ve AKP'yi mevcut AKP ve saray iktidarını eleştirecek değilim. Onları eleştiriyorum zaten. AKP ve saray iktidarı zaten Mustafa Kemal Atatürk için zaten İnönü için iki sarhoş, efendim iki ayaş diyen bir parti bu. İki ayaş diye ben onlara bir şey demiyorum. Ama Atatürk'ün partisini savunuyorum diyen Cumhuriyet Halk Partisi ve Ünye'de Atatürk'ü Düşünce Derneği var ADD. ADD nerede? ADD orada oturup ne yapıyorlar orada? Hiçbir şey yaptıkları yok. Atatürk düşüncelerine niçin Atatürk'ün burada gelip de bu yazılarının Burada belli olmasını sağlamak için burada açıklama yapmıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Buradan da Atatürkçü Derneği'nin yöneticilerini ve başkanını istifaya davet ediyorum. Laf etsinler, feshetsinler kendilerini. Hiç gerek yok. Hikayeden Atatürkçülüğe gerek yok. Atatürkçüyüm dediğin zaman Atatürk'ün ilkelerine, devrimlerine ve Atatürk'ün kişiliğine bir milli değerdir. Bu milli değere sahip çıkmamız gerekiyor. Burada bayramlar oluyor, 23 Nisanlar oluyor, efendim işte 30 Ağustoslar oluyor, bir takım partiler, mülki amirler vesaireler buraya gelip toplanıyorlar. Hiçbirisi kalkıp demiyor ki ya ne mutlu Türk'üm diyene yazısı ülkelerine belli olmuyor. Bunu da düzeltelim diye demiyorlar. Neden? Çünkü Atatürk umurlarında değil. Herkes bir şekilde, herkes derken belli insanlar duyarsızlar. Bu konuda duyarsız olmalarının nedenleri var tabii, kendilerine göre nedenleri vardır ama bana göre bu nedenler geçersizdir. Bunların bir nedeni olmamalı. Cesurca adam gibi ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk dünya lideridir. Dünya lideri ise Mustafa Kemal Atatürk de dünya lideri. Başkası falan değildir. Başka ülkelerin cumhurbaşkanlarından, kurucu üyelerinden daha değerlidir Mustafa Kemal Atatürk. Bizim ülkemizin lideridir. Bizim ülkemizin insanıdır. Mustafa Kemal'e karşı çıkanlar bana göre hiç iyi düşünceye değiller ve de bu ülkeye ihanet ediyorlar demektir. Bu anlamda buradan belli yetkilileri kınıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ADD'yi de buradan istifaya davet ediyorum. Bu Atatürk'ün bu yazılar buraya yazılıncaya kadar, bu yazıların belli oluncaya kadar biz Türkiye Sosyalist İşçi Partisi, ben Ünye İlçe Temsilcisi olarak ve buradan da Atatürk'ü sevenlere de sesleniyorum. Atatürk'ü sevenler bu yazıların burada oluşması, Atatürk'e sahip çıkan insanlar bu yazıların yapılması, oluşması için de burada her gün saat 10'da burada Atatürk'ün heykelinin önünde toplanmasını ve bu olayı protesto etmesini. Ben her gün saat 10'da burada olacağım. Bu yazılar düzeltilinceye kadar bundan vazgeçmeyeceğim asla.